Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Bayağıdır video çekemiyorum. Bugün video çekmek istedim. Bugün yani yarın aslında eşimin doğum günü ama biz yarın yola çıkacağız. Yola çıkacağımız için bugünden kutlamak istedim. Bu kutlayacağımız, yani beraber kutlayacağımız 5. doğum günü olacak. Böyle doğum günleri ne bileyim güzel yani beraber yaş almak güzel aslında. Böyle ben seviyorum böyle şeyleri. Şimdi aldığım hediye de çok güzel. Bunun kutu açılımını da yapacağım. Gerçekten yani gelir gelmez biraz baktım, güzel. Pastayı da göstereyim. Aldım böyle frambuazlı, böğürtlenli falan. Geçen sene beraber yapmıştık hatırlıyorsanız pastamı. Hatta o videoda kanalımda var. İsterseniz siz onu da izleyebilirsiniz. O da çok beğenildi. Bu da hediyem. Kutusu biraz böyle zarar görmüş. Sanki hani kalmış, beklemiş falan gibi ama Sürat Kargo getirdi. Sürat Kargo biraz hırpalıyor. Ama erken geldi. Yani ben 2 gün önce sipariş vermiştim. Geldi. İçerisinde şöyle bir masaj aleti çıkıyor. Bir tık ağır ama demek yani motoru güçlüdür diye düşünüyorum. Şöyle kablolu. İçerisinden şöyle başlıklar çıkıyor. Şöyle de böyle. Bu ayak için törpü galiba. Bu hem masaj kremi hem selülit kremi yani pardon. Bu hem masaj aleti hem de selülit için onlara da iyi geliyormuş. Bir taşla iki kuş dedim. Şöyle şunun içerisinde de bir tane başlık var. Yani 1, 2, 3, 4 başlıklı bir set bu. Bunu bir sayfada görmüştüm. Çok önerilmişti. Hatta işte kız şey diyordu işte ben çok beğendim babama da aldım falan demişti. Eşim de bayağıdır benden böyle masaj aleti istiyor. Hani bak doğum günüm yaklaşıyor şu arabaya falan sinyaller veriyor. İsterseniz şunu bir açıp deneyelim sizlerle de. Başlık çıkıyor. Bu şurasını şöyle ittirerek çıkartıyorsunuz. Ay biraz sert çıkardım. Bu böyle hani cildinizi ağrıtmasın falan diye bu böyle koruyucu gibi. Burada düz bir başlık var. Bu genelde yüz için kullanılıyormuş. Hani başlık şey yapmasın falan diye. Şunu şöyle çıkartabiliyorsunuz. Bu genelde işte boyun, sırt vesaire için. Genelde bunu kullanacak <laughs> eşim. Çünkü onun fıtığı var. Şöyle takıyorsunuz. Üstüne de bunu takıyorsunuz. İsterseniz bir çalıştıralım. Burada da böyle şey var. İşte hız azaltıp arttırma falan var.
Şöyle tutması kolay. Kablosu biraz kısa gibi. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Trendyol'da şu an bilmiyorum indirim var mı? Hani önceki halini bilmiyordum ama ben indirimli gördüm. Şu an 99 TL'ye aldım ki masaj aletleri, yani çok pahalı masaj aletleri de var. Hani 5000'e 10.000'e falan da var. Biz böyle 300 liralık bir şey beğenmiştik ama hani böyle tam emin değildik. Hani almak için tam emin değildik. Bunu görünce ve memnun kalanları görünce ben dedim ki hem fiyatı iyi hem insanlar memnun. <laughs> O yüzden bunu hemen aldım. İsterseniz bir çalıştıralım. Şöyle kablosu çok uzun değil. Yani 1 metre taş çatlasın 1,5 metre falandır. Şimdi çalıştıralım. Şöyle on off. Şöyle çalıştıralım. Şöyle on off düğmesi böyle dönüyor arkadaşlar. Şöyle bakayım. Evet, şu şey sayesinde hiç böyle sert bir şey hissetmiyorsunuz. Buradan arttırabiliyorsunuz. Bakın şu an çok arttı. Elimde de görün. Elim biraz titriyor. En yükseğe getiriyorum. Eli bayağı titrettiriyor arkadaşlar. Şu an elim bayağı bir sarsılıyor. Böyle bu hediyeyi aldım. Bence şöyle en sona getirip kapatıyorsunuz. Bence güzel bir hediye oldu. İnşallah eşim de beğenecektir eminim.